İstanbul Çengelköy'den sesleniyoruz bugün sizlere sevgili Şehrin Nabzı izleyenleri. Oğuz Fen Bilimleri Kurs Merkezi'ndeyiz ve yanımızda buranın kurucusu Engin Piraz var. Verdikleri eğitimleri kendilerinden öğreneceğiz. Ama önce Engin Bey'i tanıyalım isteriz. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, merhabalar, iyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, çok teşekkürler. Tanıyabilir miyiz sizi?
Tabii, 1980 İstanbul doğumluyum. 2002'de İstanbul Üniversitesi'nden mezun olduktan hemen sonra İstanbul Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak 10 yıl kadar görevde kaldım. O süreçte bir yandan dershanecilik sektöründe de faaliyet gösterdik. Sonrasında kendi kurumlarımızı kurmaya başladık. Önce dershanecilik olarak başladık. Akabinde dershanelerin kapanmasıyla birlikte temel lise, sonrasında kolejlerimizi ve kurs merkezlerimizi açtık. Şu anda da Çengelköy bölgesinde 3 tane okulumuz var. Engin Akat Okulları, İlkokul, Ortaokul ve Anadolu Lisesi. 3 tane de kurs merkezimiz var. Çengelköy Kavram, Çengelköy Doğru Cevap Kurs Merkezi ve son olarak da bu yıl Çengelköy Oğuz Fen Bilimleri Kurs Merkezimizi açıyoruz. Yıllar içerisinde de inşallah yeni eğitim kurumlarımızı kuracağız diye bir planımız var.
Harika. Peki burada verdiğiniz eğitimden bahsedebilir misiniz bizlere? Hangi yaş gruplarını ağırlıyorsunuz?
Tabii ki. Ortaokullarda 5. sınıftan itibaren eğitimlerimiz başlıyor. 5, 6, 7, 8. sınıflar, aynı şekilde lise 9, 10, 11, 12 ve mezun gruplarda faaliyetlerimiz sürüyor. Ağırlıklı olarak sınava hazırlık grupları YKS ve LGS ağırlıklı olmak üzere tüm ortaokul ve lise gruplarına kurslarımız mevcut.
Peki burada eğitmen kadrosu oldukça önemli. Kaç kişilik bir kadronuz var?
Burada bizim kadrolu olarak 20 tane öğretmenimiz var. Oğuz Fen Bilimleri ile yaptığımız anlaşma gereği de minimum 10 yıllık deneyimli öğretmenler çalıştırmamız gerekiyor. Ama biz çıtayı biraz daha yukarıya koyduk. Lise grubunda en az 15 yıllık deneyimli öğretmenler, ortaokul grubunda da en az 10 yıllık öğretmen deneyimi bulunan kişilerle çalışıyoruz. Özellikle kadromuz bu anlamda oldukça iyi. Üsküdar bölgesinin All-Star bir öğretmen kadrosunu oluşturduk diyebilirim.
Harika. Peki fiziksel şartlar da önemli tabii ki öğrenciler ve veliler için. Biraz buranın yapısından bahseder misiniz? Kapasiteniz ne kadar?
Tabii ki. Biz öğrencilerimize ferah ve güzel bir ortam olması açısından kurumu komple bir tadilata aldık. 1600 metrekare kapalı alanımız var. 18 tane dersliğimiz, bunun yanında kütüphanemiz, konferans salonumuz, soru çözüm salonları gibi ekstra kurslarda olmayan bazı unsurlarımız da var. Orada son derece sistemli bir şekilde çalışacağımız için ortamın da iyi olması açısından iyi bir tadilat geçirttik kuruma diyebiliriz.
Çok güzel. Peki 20 yıllık bir eğitmensiniz. Birçok da eğitim kurumunu eğitime açmışsınız. Tabii ki burada velilerin yanında ebeveynlerin sizi tercih etmesi aslında çok daha önemli ama siz bunu neye bağlıyorsunuz? 20 yıldır bu sektörde tercih edilen olmayı. Sizce sizi farklı kılan prensipleriniz neler?
Bizim bu noktadaki en büyük hareket ettiğimiz şey başarı odaklı bir eğitim üzerine gidiyoruz. Bunun da öznesi ilk başta öğretmen kadrosu. Son derece deneyimli ve zümre başkanı olan öğretmenlerle çalışıyoruz. Bizi başarıya götüren en büyük etmen bu. Aynı zamanda güçlü bir rehberlik servisimiz ve eğitim koçluğu sistemimiz var. Eğitim koçlarımız her ay öğrencilerimizin düzenli dosyalarını tutuyorlar. Onların takiplerini, ödevlendirmelerini, ödev takiplerini ve deneme sonuçlarındaki başarılarını rehberlik servisiyle birlikte harmanlayıp iyi bir şekilde takip ediyoruz. Eksik olan öğrencilere eksik tamamlama etütleri gibi ekstra dersler koyarak öğrencilerin hiçbir şekilde eksik kalmamalarını sağlıyoruz. Dediğim gibi en büyük bizi başarıya götüren nokta öğretmenlerimiz. Öğretmenlerimize de büyük değer veriyoruz bu anlamda.
Peki gelelim önümüzdeki günlere. Neler planlıyorsunuz önümüzdeki yıllar için? Nerelerde göreceğiz sizleri?
Biz 2012'den itibaren ilk eğitim kurumlarımızı açtık. 20 yıllık bir eğitim sektöründe deneyimim var. İlk kurumlarımızı 2012'de açtık. Önce dediğim gibi dershanecilik, sonra okullar, sonra kurs merkezleri geldi. Her yıl amacımız eğitim sektöründe yatırımlarımızı arttırarak devam etmek istiyoruz. Şu an Üsküdar Çengelköy bölgesinde hep eğitim yatırımlarımız odaklanmış durumda. Ama ilerleyen süreçte farklı ilçelerde, il ve ilçelerde de gerek okul gerekse kurs merkezleri yatırımlarımız olacak. Eğitimden aldığımızı eğitime harcıyoruz. Başka sektörlerle uğraşmıyoruz. En iyi bildiğimiz alan burası. O yüzden de burada büyümeyi tercih ettik. Önümüzdeki yıllarda dediğim gibi yeni eğitim kurumlarımız da faaliyete girecektir.
Buradan bunun müjdesini de vermiş olalım. Peki son olarak bir eğitimci olarak neler söylemek istersiniz izleyenlerimize?
Bu yıl bu pandemiden dolayı eğitim camiasında büyük sıkıntılar oldu. Gerek okulların kapatılmasıyla alakalı, gerekse sektörde bu yıl baş gösteren eğitim kurumlardaki Doğa Koleji ile başlayan süreçte sıkıntılar oluştu. Ama biz pandemi sürecinde öğrencilerimizi hiçbir şekilde mağdur etmedik. Orada hemen bir hafta sonrasında online eğitimlerimizi yüz yüze eğitim yerine canlı ders uygulamalarıyla öğrencilerimize hizmet verdik. Her gün 8'er saat ders yaptık. Rehber öğretmenler ve soru çözüm saatleri gibi uygulamalarla bu süreci en iyi şekilde geçirmeye çalıştık. Akabinde de okulların kapanmasıyla birlikte telafi eğitimlerini yüz yüze olarak da tamamladık. Halen de devam ediyoruz yaz kurslarıyla.
Diliyoruz ki yeni eğitim sezonunda bu pandemiden kaynaklı bir tekrar kapanışlar olmaz ama olsa da sistemimiz ve altyapımızı biz buna göre hazırladık. Gerek yüz yüze eğitime gerekse online eğitimde son derece profesyonel bir şekilde eğitimlerimizi devam ettireceğiz.
Harika. Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için. Başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederiz. Herkesi bekliyoruz. Çengelköy Oğuz Fen Bilimleri bu yıl gerçekten Üsküdar bölgesinin en başarılı kursu olacak. Öğrencilerimiz de öğretmenlerimizden dolayı çok şanslılar. Bunu söyleyebilirim.
Harika. Tekrar teşekkürler. Evet, bugün Çengelköy'de Oğuz Fen Bilimleri Kurs Merkezi'ne konuk olduk. Engin Bey'le keyifli bir röportaj gerçekleştirdik efendim. Şehrin nabzı kaldığı yerden devam ediyor.